Herkese merhaba. Pinti T V'den yeni bir video ile karşınızdayız. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi Çarşamba aktüel ürünleri, BİM'in aktüel ürünlerini, fırsat ürünlerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ilk ürünümüzü anlatmaya başlayayım. Dijitsu'dan elli beş inç Ultra H D dört K uydu alıcılı smart televizyon üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış ve altmış hertz çözünürlüklerine sahip bir televizyon. yüz yetmiş sekiz derece geniş görüş açısına sahip ve yüz kırk santimetre ebatında arkadaşlar. Dijitsu iki yıl garantili, peşin fiyatına on iki taksit, bonus, maksimum ve World kartlarına on iki taksit peşin fiyatını yapıyor bunu arkadaşlar. Fiyatı ise iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Bir sonraki ürünümüz Kumtel'den set üstü ocak. Bu da iki yıl garantili. Peşin fiyatını altı taksit, bonus, maksimum ve World kartlarına peşin fiyatını altı taksit yapıyor arkadaşlar. Paslanmaz inox ince gövdesine ve gaz kesme emniyet sistemi özelliklerine sahip bir ocaküstü. Bunun da fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Baskül alt, Altus'tan baskül maksimum yüz elli kilogram ağırlığını kaldırabiliyor. L C D ekrana sahip ve bunun fiyatı kırk dokuz nokta doksan T L. Fakir'den blender robot seti bin yedi yüz wattlık paslanmaz çelik blender ayağı ve çelik çırpıcı özelliklerine sahip. Bunun da fiyatı yüz doksan dokuz T L. Hazneli rende farklı renk seçeneklerine sahip. Bunun da fiyatı dört nokta doksan beş T L. Kare süzgeç seti dokuz buçuk litre farklı farklı renkleri mevcut. Bunun da fiyatı dokuz nokta doksan beş T L. Üçlü contalı dikdörtgen saklama kabı farklı renkleri mevcut on üç nokta doksan T L. Kilitli saklama kabı Lav'dan yedi nokta yetmiş beş T L. Bunun da fiyatı yedi nokta elli T L bunun da fiyatı arkadaşlar. Şekilli krep tava renkli kulp tasarımları var arkadaşlar ve yanmaz özelliklerine, yanmaz yapışmaz özelliklerine sahip. Bunun da fiyatı on iki nokta elli T L. Altlıklı kaşıklık farklı renk seçenekleri de var. dört nokta doksan beş T L bunun da fiyatı. Bir sonraki ürün Rakle'den üçlü ayaklı dondurmalık. Bu üçlü ayaklı dondurmalıkların fiyatı on sekiz nokta elli T L. Üçlü yani üç adetinin fiyatı arkadaşlar. üç adetinin fiyatı on sekiz nokta elli T L. Paşabahçe'nin küçük boy kapaklı cam kavanozlu ürünü on üç nokta elli T L bunun da fiyatı. Bir sonraki ürün orta boy kapaklı cam kavanoz on beş nokta elli T L Paşabahçe'den. Paşabahçe'nin bir diğer ürünü büyük boy kapaklı cam kavanoz on yedi nokta elli T L.
Kalp gravürlü küçük kase iki buçuk T L. Kalp gravürlü büyük kase sekiz nokta elli T L. Bunlar da Paşabahçe'nin diğer ürünleri. dört K Wi-Fi S C dört bin Air Aksiyon, aksiyon kamerası, on altı megapiksel sensörü var. otuz metre boyunca su geçirmez özelliğine sahip, üç yüz kırk dokuz T L. Bunun da fiyatı iki yıl garantili ve peşin fiyatına altı taksit yapılabiliyor. Polo Smart taşınabilir şarj aleti otuz bin megahertz. Bunun da telefonunuzu on beş defaya kadar şarj eder diyor. Akıllı cihaz tanıma özelliğine sahip, yüz on dokuz T L bunun da fiyatı arkadaşlar. Polo Smart üçü bir arada diye not olarak düşebilirsiniz. Akrobat L C D U S B L C D. Bunun da fiyatı arkadaşlar on dört nokta doksan T L, yirmi sekiz multi L E D'e sahip. Şurada yirmi sekiz tane multi L E D ışığı, L E D'i var. Yaklaşık elli bin saat L E D ömrü var bunun da arkadaşlar. Diğer bir ürünün Twice Bluetooth kulaklık. on metreye varan kablosuz çekim mesafesiyle özgürce müzik dinleme ve çağrı cevaplama özelliklerine sahip. Böyle bir özelliği olan bir kulaklık. Oldukça kaliteli de görünüyor. Fiyatı ise yetmiş beş T L arkadaşlar. Bluetooth speaker. Bluetooth speakerların fiyatı kırk dokuz nokta doksan T L. yedi saat kesintisiz müzik dinleyebildiğinizi söylüyor. Link Smart'tan ışıklı şarj kablo aletleri. Bunların da fiyatı dokuz nokta doksan beş T L. Night Connect L E D aydınlatmalı şarj ve data kablosu diye geçiyor. Devam edelim. Sonraki ürünümüz mouse, wireless mouse. Wireless mouse iki yüz yirmi H P'nin ürünü arkadaşlar elli dokuz nokta doksan T L. Outdoor mikrofonlu karaoke hoparlör. Hem mikrofonu hem de karaoke'ye sahip bir hoparlörü var. Peşin fiyatını altı taksit alabilirsiniz. iki yıl garantili doksan dokuz nokta doksan T L. Kablolu mikrofon içindedir ve on wattlık hoparlör gücü var. Bir diğer ürün on parça akülü vidalama seti. Bunun da üç nokta altı voltluk Lion şarjlı vidalama özelliğine sahip. Şarj gösterme ışığı da var. yüz on dokuz T L bunun da fiyatı arkadaşlar. iki yıl garantili ve peşin fiyatına altı taksitte bunu da satın alabilirsiniz. Monty bisiklet. Monty bisiklet yirmi altı jant yirmi bir vitesli bisiklet. Mat siyah çelik kadro. İndeks vites sistemi var. dört yüz elli dokuz T L. Bunun da fiyatı iki yıl garantili arkadaşlar. Devam edelim. Camping şişme mat. Şu yatak arkadaşlar. Bunun da özel yüksek, e, ebatları altmış yedi yüz on sekiz altmış yedi yüz seksen dört on yedi santimetre yetmiş dokuz nokta doksan T L, iki yıl garantili ve peşin fiyatını altı taksit. Bir sonraki ürün North Pacific'ten otomatik çadır iki kişilik. E, ebatları ise iki yüz, yüz elli ve yüz on santimetredir. Bunun da fiyatı yüz otuz dokuz T L.
Bir sonraki ürün dinamik silikon katlanabilir kancalı matara, beş yüz mililitre kapasiteli bulaşık makinesinde yıkanabilir. yirmi dokuz nokta doksan T L. Alüminyum kamp matı yüz seksen çarpı elli santimetre altı milimetre kalınlığı var. Bunun da fiyatı on dokuz nokta doksan T L arkadaşlar. Dynamic'ten sivrisinek uzaklaştırıcı bileklik. Bunun da fiyatı kırk dokuz nokta doksan T L. Ses dalgası çıkararak sinekleri uzaklaştırır. Bir tane tamamen sessiz mod ve uykuda kullanılabilir. Mobilyon portatif kampçı masası. Bu su geçirmez kumaştan. Bunun da fiyatı kırk dokuz nokta doksan T L arkadaşlar. Bir sonraki ürün kafa lambası. Bu kafa lambasının fiyatı arkadaşlar otuz dokuz nokta doksan T L. yedi farklı mod: yüksek ışık, düşük ışık, flash, sos, beyaz ışık, kırmızı ışık, kırmızı sos olarak da not düşürmüş. Bunun da fiyatı otuz dokuz nokta doksan T L. Askılı karabina. Askılı karabinanın fiyatı arkadaşlar dokuz nokta doksan beş. Askı aparatı ve anahtarlık, kemere pantolonu takılarak eşyalar taşınmasına yardımcı olur. Devam edelim. Bir sonraki ürünümüz çakmak taşı kamp bıçağı. iki adet magnezyum çubuğuna sahip ve dört yüz kırk C'lik çelik kasasına sahip arkadaşlar. elli dokuz nokta doksan T L bunun da fiyatı. Katlanır kampçı kazma kürek seti kırk bir nokta dokuz buçuk santimetre batında, on altı nokta dokuz buçuk santimetre kapalı ölçüsünde var ve bunun da fiyatı otuz dokuz nokta doksan T L. Arkadaşlar devam edelim. Kampçı baltası, üç farklı somun anahtarı ve kaydırmaz ipli sap şurası. Fiyatı otuz dokuz nokta doksan T L arkadaşlar. Spor çantası, bunların da fiyatı yirmi sekiz nokta doksan T L spor çantaları. Havuzlu toplu kaydırak, bunun da fiyatı yüz otuz, yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. Kullanım on iki ay. Kaydırak maksimum kapasite yirmi beş kilogram olarak not düşürmüş çocuklar için. Pilsen üç tekerlekli ilk bisikletim. Havalı kornası var ve maksimum otuz beş kilogram ağırlık kaldırabiliyor. Bunun da fiyatı kırk dokuz nokta doksan T L. Diğer bir ürün scooter. beşi bir arada scooter. Scooter olarak kullanma özelliği var. Oturmalı üniteli diye not düşürmüş arkadaşlar. altı taksite bunu alabilirsiniz. iki yüz kırk dokuz T L bunların fiyatı. Koparmalı boyama kitabı sekiz çeşit var. Martı Çocuk olarak markalı, Martı Çocuk markalı koparmalı boyama seti sekiz adeti dört buçuk T L arkadaşlar. Barbie kek ve pizza seti, oyun seti yirmi dört nokta dokuz T L, doksan T L. Yaşasın okuyabiliyorum serisi kitapları sekiz adet kitap, sekiz çeşit kitap daha doğrusu bir T L. Devam edelim. dörtlü mini oyun hamuru seti, dört renk hamur ve kalıplar içerir. beş nokta doksan beş T L. Alfabe seti, manyetik tablet alfabe seti ise on iki nokta doksan T L.
Terlikler kadınlar için otuz altı kırk numara, erkekler için kırk kırk dört numara. Bunların fiyatı on beş nokta doksan T L. Işıklı terlik çocuklar için yirmi yirmi yedi numara arasında. Bunun da fiyatı on yedi nokta doksan T L arkadaşlar. Aqua ayakkabı kız erkek çocuklar için otuz iki otuz beş numara arasında on yedi nokta doksan T L. Lisanslı tişörtler kız erkek çocuk Frozen, Minnie, Spider-Man, Cars ve Mickey, bunların Mickey bunların on bir nokta doksan T L fiyatları var. Ortopedik yastık. Bu ortopedik yastığın elli, otuz iki ve on santimetre ebatında altı yüz altmış gram ağırlığında yirmi yedi nokta elli T L'lik bir fiyatı var. Lüks şark kilim seksen çarpı yüz elli santimetre ebatında. Bunun da fiyatı on sekiz nokta doksan T L. Diğer bir ürün sofra bezi yüz altmış çarpı yüz altmış santimetre ebatında Ekosa desenli altı buçuk T L. altı buçuk T L bir sofra bezi arkadaşlar. Bavul organizasyon, organize, organizer altı parça. Bu da kolay bir şekilde taşımanızı sağlar. on dokuz nokta doksan T L fiyatı var. Ayakkabı hurcu yirmi iki, otuz beş ve kırk santimetre ebatında dokuz nokta doksan beş T L. Çok amaçlı büyük kutu altmış çarpı kırk çarpı otuz santimetre ebatında ve bunun da fiyatı on altı nokta doksan T L arkadaşlar. Bir sonraki ürün çanta düzenleyici dokuz çarpı yirmi sekiz çarpı on altı santimetre ebatında sekiz nokta doksan beş T L bir fiyatı var. Çekmece iki gözlü. Bunun da fiyatı on dört nokta doksan T L. Ebatları ise otuz, otuz bir ve yirmi iki santimetre. Çekmece düzenleyici. Bunun da yirmi beş, otuz bir, on iki santimetre ebatı var ve fiyatı yedi nokta doksan beş T L. Raf düzenleyicinin fiyatı ise sekiz nokta doksan beş T L. Bunların ebatları otuz çarpı otuz çarpı otuz. Ve pil. Bu Duracell'in pilleri arkadaşlar. Duracell pil artı şarj aleti. Pil şarj aleti artı dört pil. yetmiş beş T L bunun fiyatı. on ikili ince pil üç A yirmi bir nokta doksan T L. on ikili kalem pil iki A yirmi bir nokta doksan T L arkadaşlar. Bir sonraki ürün Duracell'in ikili şarjlı pil üç A özelliğine sahip on yedi nokta doksan T L. Bir sonraki ürün Duracell'in ikili şarj pil, şarjlı pilli iki tane A A üç yıl garantili. Bunun da fiyatı on yedi nokta doksan T L. İkili pil yirmi otuz iki kodlu. Bunun da fiyatı dokuz nokta doksan beş T L arkadaşlar. Bir sonraki ürün Selpa'nın e, Deluxe'u yirmi dörtlü üç katlı parfümlü tuvalet kağıdı otuz altı nokta doksan T L. sekizli üç kağıt, üç katlı kağıt havlu. Bunun da fiyatı on yedi nokta doksan T L.
Fairy'den bulaşık makinesi tableti doksan adet altmış dokuz nokta doksan T L. Sıvı bulaşık deterjan otuz iki nokta elli T L. Sıvı Arap sabunu iki bin yedi yüz elli mililitre. Bunun da fiyatı arkadaşlar on dört nokta doksan beş T L. Mis markalı. Mis markalı diğer bir ürün kireç sökücü bir litrenin fiyatı yedi nokta doksan beş T L. Hippo çamaşır suyu dört litre yedi nokta doksan beş T L. Doğal organik ıslak havlu Sleepy markası. Bebek ve çocuklarda kullanıma uygundur. Sirke, kekik, limon ve ok-, okaliptüslerde kullanılır. Ee, ve bunun fiyatı altı nokta doksan beş T L arkadaşlar. yüz ellili kullan at mendil Queen markası dört nokta doksan beş, dört nokta kırk beş T L. Mangal Partisi Keyfi Mangal, mangal kömürü iki bin gram on iki nokta doksan beş T L. Körüklü pipet tekli paketlenmiş renkli pipet ve elli adet bir pakette. Bunun fiyatı üç nokta doksan beş T L arkadaşlar. Tek kullanımlık masa örtüsü yüz çarpı seksen santimetre on adeti beş nokta doksan beş T L bunların fiyatı. Pratik piknik seti. Bu pratik piknik setinin yirmi yedi parçası dokuz nokta doksan beş T L. Sanırım tek kullanımlık. Evet, dokuz nokta doksan beş T L fiyatı var. Çok amaçlı siyah nitril eldiven on adeti dört nokta doksan beş T L. Kardan kibrit on adet iki nokta doksan beş T L. Bambu şiş yüz adeti iki nokta doksan beş T L. Köfte tavuk harcı bunda üç nokta doksan beş T L. Ee, barbekü et sos peynirli acı sos sarımsaklı mayonez üç yüz mililitre dört nokta doksan beş T L. Acı sos yüz mililitresi üç nokta doksan beş T L. Sıkı dostlar ketçap ve mayonezden bahsediyor arkadaşlar. Bunun da fiyatı iki nokta kırk beş T L. Dövme patlıcan dövme közbiber şakşuka iki yüz gramı dört nokta doksan beş T L. yedi gün portakal fruko gazoz ikili pakette iki çarpı birer litre. Bunun da fiyatı beş nokta kırk beş T L arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.